Karmaşık bir dil tutturdum, gidiyorum. Karga tulumba yüklendiğim hayat üzerine. Bir cümleyi diğerinden ayıran neydi? İnsanı, insanı sevdalandıran neydi? Güzün nidasını işittin mi hiç? Hani damarına işleyen, kulağında kelepçe, yüreğinde hançer. Suspus olmuş gecelerden sor hasreti. Kederi mum ışığında gözlemle ve sevdayı bir hasat bilip güzden önce topla alev gibi öpüşmeleri. Dilin kemiği yoktu. İnsan ise fazladan kemikli dünya üzerinde. Bir yoldur dilin merhemi anahtar, bir yoldur yaşamsal anı ve bir yoldur gelişin cennet kapısı. Bunca söz ederim, onca söz edilir. Her dem yürek sen ise onca söz yutulur, şükür edilir. Bir gül cemal göz için ömür verilir.